Sıfır şaka, evden ayrılıyorum. Daha kaldıramam ben bunu abicim. De. Madem ona istediğini veriyor, versin amına koyayım. Gitsin ne bok yiyorsa yesin. Amına koyayım, bir sikim yaptığım yok. Ne aldatıyorum, ne bir şey yapıyorum, ne bir sikim yaptığım yok. Gene amına koyayım. Yok baba ya, bir yere kadar amına koyayım ya. Bir yere kadar abi ya. Ben de insanım amına koyayım. Bir yere kadar ya. De. Abi ben sikmete istediğini vermiyorum. Sevgi veriyor. Anlamıyor. Söylüyorum. Böyle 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 böyle. Benlik bir şey yok abi. Ben söylüyorum. De.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Günde 50 tane değişik değişik hesaplar Sevgi'ye benim hakkımda mesajlar atıyormuş. Ne? O da inanıyor. Abi cahil cahil insanlardan nefret ediyorum ya.
Ben hangi kıza yazı yazmışım? Ne diyor bu ya? Bence İsmet değil başka bir şey var. Abi hangi orospu çocuğu Eray'ın yayınına gider? Şu anda Curokoz'un yayınına gider. Bütün büyük yayıncıların yayınlarına gider. Botla benim numaramı ifşalar. Kim yapar bunu? Hangi orospu çocuğu günde 50 tane bot hesapla benim karıma benim hakkımda kötü kötü şeyler yazar? Kim yapar? Ben bir kişi tanıyorum. Bana bir kişi, bu hayatta bir kişi benim karıma iftira attı. Bu hayatımda bir kişi bana dedi ki senin kariyerini bitireceğim. Hayatımda bir kişi bana dedi ki seni bitireceğim. Hayatımda ben sadece bir kişi tanıyorum ki ben şu anda karımla boşansam dünyaca mutlu olur. Hayatımda bir kişi biliyorum ki psikopat. Kafayı bana takmış, ömür boyu benimle uğraşır. De.
Başka hangi mal gider böyle şeyler yapar? Bu aralar fazla izleniyoruz. 5000'den 6000'den düşmüyoruz. Yükselişe geçiyoruz. Orospu çocuğunun götüne batıyor. Bir de geçen yayınımda ne attı mesaj olarak? Kizaru yazıyordu. Kizaru kim? İsmet'in sol daşağı. Ne? O da orospu evladım biri. Sen kapat yayını, git gönlünü al. Sevgi işte. Anca saat 8'de eve varır. Ki ben bıktım abi. Vallahi bıktım ya. Malımı pırtımı toplayacağım, çıkacağım bu gece evden. Bıktım abi. He. Bıktım abi. Daha kaldıramıyorum abi ben. Bir şey yapmadığım halde her zaman suçluyum amına koyayım. He. Bir yere kadar baba. Bak gene geldi orospu evladı. Nerede 2K bastın? Anasını siktiğimin çocuğu. Sabahtan beri 5000 izleniyoruz. Amına kodumun oğlu. Yani ne zaman böyle güzel bir gün geçirirsek her zaman böyle yarrakla bitiyor abi. Bak bugün güzel yayın açtık. Güzel izlendik. Güzel züve gittik. İçerik miçerik yaptık. Evimize geldik. Siz mutlu, ben mutlu. Herkes mutlu. Para geldi. 30 abone. PayPal'dan bir sürü bağış geldi. Pleb geldi. E bu birilerine batıyor. Bu birilerine battıkça huzurumuzu kaçırmak için her boku yapıyoruz bu çocuğu.
Ki kaçırdı, başardı da. Tebrik ederim. Anası sikişmiş orospu evladı. De. De. Abi siz bugün bana kızlar güzel miydi dediğinizde ben size ne dedim? Dinle sevgi dinle. De. Ben ne dedim? Yenge daha iyi dedim değil mi? Evliyim dedim. Sevgim hepsinden daha güzel dedim mi demedim mi? Abi ben artık bu hamilelik hormonunu şey yapamıyorum ya. Vallahi yapamıyorum ya. Züve gitmişim. Züğde bir gün demişim ki karı kız ne karı kız varmış burada.
Gözün çok açıldı senin. Abi ben kimi siktim ya? La ben yarrağımı kime soktum amına koyayım? Ben bugün bütün yayın boyunca sevgi hakkında konuştum. Sevgimin üstüne gül koklamam dedim. Kızlar güzeldi ama sevgi daha güzel dedim. Demedim mi lan? Bunları görmüyor da. Zühre ne karı kız varmış dedim. Bu mu? Bir kız geldi numaramı istedi, vermedim çünkü sevgiyi seviyorum dedin. Bunu demem hataymış. Bir kızın gelip benden numaramı istemesi hataymış. Lan ben mi kıza diyorum gel iste amına koyayım? Amına kodumun Burhan'ı öyle bir kesti ki sakalımı saçımı. Yakışıklı etti beni. Kızlar beni görünce eriyorlar. Ben ne yapayım, insan içine mi çıkmayayım? Doğum gününe mi gitmeyeyim? Bu ne kıskançlık abi ya? Bu ne kıskançlık baba? Ya ne abi, yarrağımı mı kesim? Sevgi. Bana güvenmen için kesim mi? İstiyor mu? Zaten 3 tane çocuk yaptık. Daha yapmamıza gerek yok. Kesim, sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Bu ne abi ya? Beni eve hapis etmeye çalışıyor. Sanki ben ne yapmışım? Ya bir durun lan. Doğum gününe gitme. Yemek yemeye gitme. Evden çıkma. Oo, bu ne baskı? Ya bir durun lan. Doğru diyor Sevgi. Aa, boşuna ağlama. Efes, SG. Abi chat abone modunda mı? Açsanız abone modunu. Amına koyayım, chat o kadar hızlı akıyor ki abone modunda mı değil mi onu da anlayamıyorum. Ya abi bu aralar yükselişteyiz. Tek başımıza bak. Bir kamera, bir Pixar, bir ben. Bir de siz. 6000 5000 izleniyoruz. Orospu çocukları kuduruyorlar. Kuduruyorlar. De. Orijinal bir de ha. Bot değil. Ben şu anda 4000 bot bassam 10.000 izlensem hiç kimse bilmez. De. Kimse farkına varmaz. Abone geliyor. Bağış geliyor. Blep geliyor. Kuduruyoruz bu çocukları. Ondan sonra ne yapıyorlar? Bot hesaplarla karımı kışkırtıyorlar. Ben bu karıya yasaklayacağım Instagram'ı ya. Vallahi artık vuracağım amına koyayım. Ya girme lan. Amına Instagram yok. Yasak. Sosyal medya yasak sana. De. Sosyal medyayı kaldıramıyorsan kullanmayacaksın abicim. Haklı mıyım ça? Kaldıramıyorsan, huzurunu bozuyorsa girmeyeceksin abicim. Bak bana burada patlak diyorlar. Orospu diyorlar. Ama patlamış amcuk musti diyorlar. Sikidik amidik diyorlar. Pasif diyorlar. Gay diyorlar. LGBT'li diyorlar. Her gün beni zorbalıyorlar. Her gün götümden girip ağzımdan çıkıyorlar. Ben bir şey diyor mu? Yok. Sosyal medya burası abicim. De.
İbnenin 50 tonu diyorlar. Sevgi abla kullanmayacak ama sen de gezmeyeceksin. Evde oturup sikko oyunlar oynayacaksın, kabul mü? Yo. Evde oturup nasıl oyun oynayacağım? Ben bilgisayarım stüdyoda. Evde bilgisayar yok. De. Abi. Başımın kemiğini sikiyordu ya. Başımın etini yiyordu ya. Yayıncılığı bırak diyordu bana. Bu evde yayın olmaz. Salonda bilgisayarda yayın olmaz. Bu salonda yayın, bu bilgisayar olmaz. Hayır olmaz. Hayır yapamazsın. Hayır. Hayır, her gün beni stüdyo tuttum. Stüdyoya taşındım. Sen beni bıraktın, stüdyoya gidiyorsun. Eve gelmesin. Allah bilir orada ne boklar yiyeceksin. Bilgisayarı kaldırdım, kız ağlamaya başladı. La ben ne yapayım? Allah'ım bana yardım et. Abi az kaldı, az az. Şimdi hamilelik hormonları var ya. Çocuğu çıkaracak. Çocuğu çıkardıktan sonra gene bir psikolog sıkıntılara girecek. Postpartum mu? Postpartum mu? Her nesi kimse. Öyle bir şey var. Doğradıktan sonra gene bir bunalıma giriyorlar. Ondan sonra düzelecek inşallah. Ben de bir daha çocuk yaparsam en adi şerefsizim lan.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
PATLAKAMCIK ben seni COK seviyorum. PATLAKAMCIK PATLAKAMCIK ben.
Amcık derim, dedeni sikeyim. Amına kodumun götü. Lan amına kodum, 5 senedir bu yayınları izliyorsun. 5 senedir böyle bağış atıyorsun. Hala büyük yazıyla yazmamayı öğrenemedin ya. De. Abi bunalıyorum dedi, tatile yolladım. Sıkılıyorum dedi, araba aldım. Geçen sene zengindim, 10 tane amına koyayım marka çanta aldım. Ev aldım. Yaranamadım yavrum, yaranamadım.
Abi ben kadınlardan nefret ediyorum. Ben gayim gay. Ben artık götümü siktireceğim. Ben bir daha bir kadınla bir yanına yaklaş. Ben gayim. De. Ben cinsiyetçiyim abi. Ben memenistim. Memenist. De. Bıktım. Memenist ne? Feministin erkek hali. Memenistim ben abi. Ben erkekleri seviyorum. Moralim bozuldu ya. Ya bu arada şaka yapıyordum. Ya şaka değil de sinirle derim. Yok eşyamı alacağım çıkacağım şudur falan. Öyle bir şey yok abi. Artık şu çocuğu bir çıkarsın ne olursun abi. Lütfen Allah'ım ya. Bıktım abi vallahi ben kaldıramıyorum artık ya. İki tane çocuk doğradı. İkisinde de bu kadar psikolojisi bozulmamıştı. Bu üçüncü velet nasıl bir veletse karıyın bütün hormonlarını her şeyini alt üst etmiş ya. Bu galiba psikopat çıkacak. De. Çocuk yapmaya devam edeceksin mi? Asla. Hayır ya. Çocuk yapmak istiyorum da. Bu böyle yok olmaz. De. Abi yeter yeter. Oğlum daşşak mı geçiyorsunuz? Millet hep silahla resim yolluyor bana. Abi gidin. Oğlum yok öyle bir şey. Hey kendinize gelin. Ça. Sakın ha. De.